Allah aşkına söyleyin, şu partiler ne işe yarıyor? Onların Müslüman topluma ne gibi faydası var? Onlar bizi Allah ile bağımızı koparmadı mı? Onlar bizi ideolojik şirk ve küfür dinleriyle aşama aşama rıza göstere göstere Allah ile bağımızı koparmadı mı? Onlar şirke ve küfre iktidar ve egemenlik vermedi mi? Onlar bizi yeryüzüne zelilliğe, horluğa, kötülüğe mahkum etmediler mi? Allah için söyleyin. Onlar Allah'ın kanunlarını, yasalarını hiçe sayarak ideolojik beşeri kanunlarla, yasalarla bizi asimilasyona uğratmadı mı? Allah aşkına söyleyin. Biz onlardan yalanı öğrenmedik mi? Hırsızlığı, sahtekarlığı onlardan öğrenmedik mi? Tecavüzü, her türlü kötülüğü biz onlardan öğrenmedik mi? Faşizmi, ırkçılığı, ekonomik olarak insanlar nasıl sömürülür, fırsatçılık nasıl yapılır? Biz onlardan öğrenmedik mi? Ey kardeşlerim, onlar bizi Allah'a, kitaba, peygambere, İslam'a davet ediyorlar mı? Yoksa aksine tam zıttına Allah'ın yasalarını hiçe sayarak bizi beşeri ideolojik dinlere mi davet ediyorlar? Bak Rabbimiz ne diyor? وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَدْعُونَ اِلَى النَّارِ. Biz onları ateşe çağıran liderler kıldık. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ لَا يُنصَرُونَ.
Onlar kıyamet gününde yardım olunmayacak.
Ey kardeşim, bak Rabbimiz olan Allah Kerim kitabında onların bizi cehenneme davet eden liderler olduğunu söylüyor. Çünkü onlar bizi Kur'an'a, peygambere, İslam'a değil, Firavunların, Nemrutların yoluna davet ettiler. Ve bunun sonunda tecavüz yapan, hırsızlık yapan, haksızlık eden, her türlü kötülük yapan, her türlü zulmü hayatını egemen kılan bir toplum meydana getirdiler.